bin dokuz yüz doksan bir yazında Los Angeles. Güneşin kavurduğu caddelerin altında şehrin karanlığı yine bir bedeli daha ödemişti. Şehir merkezindeki bir ara sokakta bir kadının cansız bedeni bulundu. Polis kısa sürede kurbanın kimliğini belirledi. Irene ya da bilinen adıyla Irma Rodriguez, yerel bir hayat kadınıydı. Rodriguez'in bedeninde darp izleri vardı ve boynuna kendi sütyeni kayan düğüm tekniğiyle sıkıca bağlanmıştı. Bu yöntem Los Angeles'ta pek görülmezdi. Ama Avusturya'da çok tanıdıktı. Bunu henüz kimse bilmiyordu. Los Angeles o dönem hayat kadınlarına yönelik cinayetlerle dolup taşıyordu. Ama bu olay başkaydı. İşleniş biçimi tıpkı bir imza gibi kendini belli ediyordu. Dedektifler son bir yıla ait tüm cinayet kayıtlarını taradı. Ve çok geçmeden iki başka kadın daha bulundu. Shannon Exley, Sherry Ann Long. Üçü de aynı şekilde öldürülmüştü. Üçünün boynuna da kendi sütyenleri slipknot tarzı bir düğümle bağlanmıştı. Aynı teknik, aynı soğukkanlılık, aynı sessiz imza. Los Angeles polisi tek bir sonuca vardı. Şehirde bir seri katil vardı. Kadınların çalıştığı bölgelerde gözetimler yapıldı, devriyeler arttırıldı. Fakat ilginçtir. Bir daha hiç kimse saldırıya uğramadı. Katil ya şehrin derinliklerine saklanmıştı ya da çoktan başka bir yere geçmişti. Ve bu sır tıpkı Avusturya'daki gibi çözümsüzce havada asılı kaldı. İki ülkede aynı canavarın peşinde olduklarını bilmiyordu. Bu düğüm bin dokuz yüz doksan iki sonbaharında çözülmeye başladı. Avusturyalı dedektif Ernst Geiger bir sabah kahvesini içerken Los Angeles'taki kadın cinayetleriyle ilgili bir makale gördü. Okudukça rengi soldu. Cümleleri takip ettikçe nefesi kesildi. Çünkü orada yazan yöntem, Avusturya'da işlenen o karanlık cinayetlerle neredeyse birebir aynıydı. Aynı düğüm, aynı adım adım işlenen ritüel, aynı kurban profili. Geiger bir an bile beklemeden yetkililere ulaştı. Bu cinayetler bağlantılı olabilir dedi. Avusturya'daki faili meçhuller, Amerika'daki üç cinayet, hepsi aynı kişinin işi olabilir. Ve o kişinin adı artık netleşiyordu. Jack Unterweger. Gölgelerin içinden çıkıp iki ülkenin karanlığını birbirine bağlayan tek bir ruh. Jack Unterweger. Bugün herkesin dilinde olan bu isim aslında çok daha eski bir karanlığın yankısıydı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Avusturya'da bir ormanın derinliklerinde genç bir kadının cansız bedeni bulundu. on sekiz yaşındaki Margaret Schaefer, boynuna kendi sütyeni slipknot tarzı bir düğümle geçirilmişti. Tıpkı yıllar sonra defalarca tekrarlanacak o soğuk imza gibi.
Kısa sürede anlaşıldı ki katil, genç kadının tanıdığı biriydi. O kişi, Johann Unterweger'di. Henüz yirmi dört yaşındaydı. Sıradan bir nakliye firmasında çalışan genç bir adam ama içindeki karanlık sıradan değildi. Mahkemede suçunu kabul etti. Ve gerekçe olarak onu dinleyenleri ürperten bir açıklama yaptı. Annesinin hayat kadını olmasıyla ilgili bastırılmış öfkesinin cinayet anında patladığını söylemişti. Bu sadece bir ceza gerekçesi değil, ileride yaşanacakların işaretiydi aslında. Jack, ömür boyu hapse mahkum edildi. Fakat hikayenin en tehlikeli kısmı işte tam burada başlıyordu. Cezaevinde yıllar geçtikçe Jack'in elleri silah tutmayı bırakıp kaleme yöneldi. Çocukluğunu, suç psikolojisini, travmalarını yazdı. Johann adı yavaş yavaş silindi, yerini yeni yaratılmış bir persona aldı. Jack Unterweger. Kitapları ülkede büyük yankı uyandırdı. En çok satanlar listesine girdi. Edebiyat çevreleri ona hayran oldu. Bir seri katilin bir sanatçıya dönüşümüne tanıklık ediyorlardı ve kimse bunun ne kadar tehlikeli olduğunu fark etmiyordu. Jack'in anlattığı hayat öyküsü toplumda merhamet uyandırıyordu. Babası Amerika'da görev yapan bir asker. Annesi sık sık hapse giren bir hayat kadınıydı. Büyük babası tarafından dövülerek büyüyen bir çocuk. Daha küçük yaşta hırsızlığa zorlanmış bir kader. Bu dramatik hikaye entelektüel çevrelerde büyük bir sempati yarattı. Hatta Nobel ödüllü yazar Elfriede Jelinek başta olmak üzere birçok akademisyen ve yazar, onun gerçekten rehabilite olduğuna inanmıştı. Jack'in özgürlüğü için kampanyalar düzenlendi. Ve sonunda Jack Unterweger on beş yılın ardından bin dokuz yüz doksan yılında serbest bırakıldı. Cezaevinden çıkar çıkmaz bir yıldız gibi parladı. Gazeteci oldu, televizyona çıktı, röportajlar yaptı. Karizmatik görünüşü ve etkileyici konuşma tarzı insanları adeta büyülüyordu. Kadınlar ona hayranlık duyuyor, erkekler saygı gösteriyordu. Ama kimse bilmiyordu. Onlar kurtardığını sandıkları adamın aslında çok daha karanlık bir şeye dönüşmüş olduğunu. Gerçek Jack yeni başlamıştı. Viyana sokaklarında sessizlik hakimdi. Polisler akıllarını kurcalayan bir ihtimali değerlendiriyor. Jack Unterweger tekrar suç işleyebilir mi? Geçmişi çok eski ve sosyal hayatta saygın bir konum kazanmış. Bu nedenle sorgulama sırasında herhangi bir direnç göstermesi bekleniyordu. Jack sorgulamayı kabul etti. Ama o sırada çalıştığı televizyon kanalının talimatıyla yurt dışına çıkmış, Viyana'da değildi. Dedektifler geri dönmesini bekledi ve şehre ayak bastığında derhal sorguya çekilmesini emretti.
Günler sonra Jack Viyana'ya döndü. Polis ofisinin kapısından içeri adımını attığında ortam gerginliğin zirvesindeydi. Dedektifler son iki yıldaki kadın cinayetleriyle onun bağlantısını araştırıyordu. Jack, sorgulama sırasında öfkeyle tepki verdi. Polisin kendisine saygısızlık ettiğini düşündü. Eski suçlarımdan tövbe ettim dedi. Toplum için değerli işler yaptım. Artık ben değiştim. Ama dedektifler gözlerini ondan ayırmadı. Kısa süre sonra Jack ortadan kayboldu. Ve işte o an polis için alarm zilleri çalmaya başladı, arama izni alındı ve ekip Jack'in evine yöneldi. Başlangıçta ev sessizdi, gizemli. Herhangi bir kanıt yoktu. Ama dikkatli bakışlar dolapta bir kırmızı eşarp buldu ve işte ipucu. Eşarbın lifleri, ölen kadınların vücutlarından alınan ipliklerle tam olarak eşleşiyordu. Dedektifler nefeslerini tutarak analiz raporlarını bekledi ve sonuç, Jack'in nerelerde bulunduğunu, hangi cinayetlerin ardında olduğunu doğrudan ortaya koyuyordu. Evde ayrıca uçuş biletleri ve otel makbuzları vardı. Los Angeles ve Avusturya'nın şehirlerine ait. Jack, Amerika'ya kadınların gece çalışma koşullarını gözlemlemek ve röportaj yapmak için gitmişti. Los Angeles polisi, onun Amerika'da öldürülen üç kadınla ilgili incelemelerde bulunduğunu doğruladı. Laboratuvar testleri ise olayı mühürledi. Dolaptaki kırmızı eşarp, kurbanların vücudundan alınan liflerle tamamen örtüşüyordu. Jack'in suçlu olduğu artık tartışmasızdı. Ama Jack karizmatik ve kurnazdı. Başta saklanmaya çalıştı. Hatta bir radyo programında canlı yayında şöyle dedi: "Polis beni sahte suçlamalarla arıyor, savunmak zorundayım kendimi." Polisler Jack'in yerini hemen tespit edemedi. Ama kısa süre sonra banka işlemleri onun yerini ele verdi ve on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Viyana'da sessizlik bir anda kırıldı. Jack Unterweger polis tarafından tutuklandı. Kaçışın sonu gelmişti. Avusturya ve Amerika polis departmanları Jack Unterweger'i her iki ülkede işlenen korkunç kadın cinayetlerinden sorumlu tuttu. Ama delillerin en güçlü olduğu yer Viyana'ydı. Bu yüzden Jack'in yargılanması için Avusturya'da karar verildi. Jack, Viyana'ya getirildiğinde sorgu odasında karşısındaki yetkililere meydan okurcasına dik duruyordu. Cesur, kibirli. Toplumda statü sahibi bir figür olduğunu göstermek ister gibi davranıyordu. Polisler, ellerindeki delillere rağmen suçlamalarını inkar eden Jack'i izliyordu. Her kelimesi gerginliği daha da artırıyordu.
Dedektifler, Interpol aracılığıyla Avrupa genelinde benzer cinayetleri araştırdı ve sonuç ürkütücüydü. bin dokuz yüz doksan ortalarında Prag, Çekoslovakya yakınlarında on dokuz yaşındaki bir kadının cesedi bir ormanda bulunmuştu. Boynunda kendi iç çamaşırıyla kayan tarzı bir düğüm. Avusturya ve Amerika'daki cinayetlerle korkutucu bir paralellik taşıyordu. Polisler Jack'in araçlarını inceledi. Prag'da kullandığı araba Viyana'da bir tamirciye satılmıştı. Atölyede sökülen koltuklarda birkaç uzun saç teli bulundu. D N A testleri saçların Prag'daki kurbana ait olduğunu doğruladı. Artık kaçış imkansızdı. Mahkeme salonunda polisler ve savcılar delilleri teker teker sundu. on bir kadını öldürmüş olmasına rağmen Jack yalnızca dokuz cinayet üzerinden yargılandı. Diğer iki kurbanın cesedi doğanın acımasız koşullarıyla parçalanmış, suçla bağlantıyı kanıtlamak neredeyse imkansız hale gelmişti. Psikolojik analizler Jack'in narsistik ve antisosyal kişilik özelliklerine sahip olduğunu ortaya koydu. Mahkeme kararını verdi. Erken tahliye yok, ömür boyu hapis. Ama Jack Unterweger duruşmanın bitişiyle birlikte kendi karanlık yolunu seçti. Duruşmadan yalnızca dokuz saat sonra hapishane hücresinde kendi yaşamına son verdi ve böylece Avusturya tarihinin en ürkütücü seri katillerinden biri trajik ve sessiz bir şekilde sona erdi.